Sen merak etme.
Yapacağını biliyorum ya.
Meraklandım.
Ses vermiyor. Odasında yok mu? Hem kapı neden kilitli? Hançer. Senin sayende Cihan Gurur bu zamanları.
Dur bakayım, doğru mu vermiş parayı bir sayayım.
De cebine değil, kasaya.
Cihan, Hançer'in karnındaki bebeğin babasının Melih olduğunu düşündüğü halde, ona babalık yapmayı teklif etmeyi düşünüyordu. Hançer'e, Beyza'nın bebeğine annelik yapmayı teklif ettiği gibi, Cihan da içinde bulunduğu duygusal karmaşada, Hançer'in her halini kabul etmeye hazır görünüyordu. Onun kalbi, ne kadar derin bir sevgiyle doluysa, gözlerinde de aynı duygunun izleri barınıyordu. Fakat Cihan, büyük sırrı öğrenmiş olsa da, Hançer'in gözlerine baktığında, belki de eski duygularını tekrar hissederek, ona daha bir aşkla mı bakmalıydı? Gerçekten de, her şeyin ortasında, iki tarafın duyguları arasında kalan bir adam, Hançer'e nasıl yaklaşmalı? Değerli senaristler, sizce bu durumda Cihan'ın içindeki çatışmalar nasıl evrilebilir? Gelin dizisinde yaşanan bu tür dramlar, izleyiciye nasıl bir etki bırakır? Düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz, hemen aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz.